Evet arkadaşlar. Bu ağaç artık koruma altına alınmış. Öyle söylediler. Dallarından gördüğünüz gibi süpürge yapmışlar. Mantıklı. Yani şu yaprakları süpürüyor sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Evin içini mi?
Ha, hep eskiden evin içi topraktı, evin içini süpürüyorlardı eski evlerde. Şimdi işte biz geçen topladık böyle dışarıyı falan süpürmek için.
Ama şimdi hala var. Hmm.
İşte bazı